Merhaba arkadaşlar, ben Efe Ramo. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşımla Brawl Stars'a giriyoruz. Hadi bakalım başlasın arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Umarım like butonuna basmayı unutmayınız. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Brawl Stars oynuyorsanız hesabımı göstereceğim. Kodumu hep birlikte oynayalım arkadaşlar. El Primo var. Git El Primo, El Primo. Allah. Hop, dur orada sen bakalım aslan. Arkadaş nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar geliyor. Döverim ben sizi. Neyse. La gel. Kendini bir şey mi zannediyorsun sen? Gel bakalım. Allah belanızı versin, ölüyorum. Arkadaşlar pro oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Bu benim arkadaşım. Çağırdım onu şimdi. Ben de zaten 5 yük var. Buralar sıkıntı yok, ben savaşayım. Bunda görevim var buralar. Gebersin abicim, gebert. 1, 2, 3, 4. Nasıl öldürdüm ama. Gel aslanım. Krallar da devrilir aslan. Yanırır hemen harayım. Nerede onlar? Oraya gidiyorum şimdi seni öldürmeye. Gebelemece seni. Sen kimsin de bana pislik taslıyorsun he? He? Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Oğlum. Bize bulaşanın gırtlağından sökeriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok pro oynadık arkadaşımla. Arkadaşımla pro oynadık. Şimdi göstertiyorum. Evet arkadaşlar, göstertiyorum arkadaşlar. Benim kodum bu işte arkadaşlar. Buradan istek atın. İsteğinizi kabul ediyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bak benim bir de grubum var. Buraya da katılmayı unutmayınız benim profilimden. Hadi bakalım arkadaşlar. Teşekkür ederim. O kodu gösterdim ben arkadaşlar. Siz oradan girin, oynayalım beraber. Bu arada hangi takımlı? Yorumlarda yazın. Belki takım verebilirim. Belki ama. Hadi bakalım. Diğerinde birinci olduk arkadaşlar. Daryl'la çok iyi oynuyoruz bu arada arkadaşlar. Bu arkadaş çok iyi oynuyor arkadaş. Kırdık arkadaşlar. Yardım ediyorum. Kutuyu kırmamışlar ki adamlar daha ya. Baba. Gelecek.
Allahu Ekber. Oo, ana. Üçümüzden yardıracağız. Onu gebertelim mi arkadaşlar? Bu benim kanalım ölmez. Bu savaş bitmez. Bunu yarın yorumlara yazana kalp atıyorum. Ramo ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. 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 Nokta bitmez. Şimdi öldüreceğiz Daryl'ı. Evet arkadaşlar gel. Ne yazacaksan gel hadi. Ve birinci olduk yine. Çok pro oynuyoruz arkadaşlar. Çok pro oynuyoruz. Çok proyuz biz arkadaşlar. Proyuz, yanımızdan gelen tarihi esercileri de geçeriz böyle arkadaşlar. Budur işte arkadaşlar. Budur ya. Bizim ailemiz böyle olacak. Böyle olacak arkadaşlar. Böyle olacağız biz arkadaşlar. Kralsınız lan, kralsınız. Alkışlıyorum ayakta sizi lan. Evet arkadaşlar. Siz de çok iyi oynuyorsunuz bro. İnşallah beraber oynarız. İstek atın, ben gösterdim valla. Arkadaşlar hep birinci oluyoruz ya. Arkadaşlar çok iyi oynuyoruz. Siz de bizim kanalımıza like atıp abone ve like butonuna beni mutlu olmam için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yapandan teşekkür ederim. Allah razı olsun. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Kutu papıcıyorum. Çık dışarıya oynayalım. Kutu papıcıyorum. Kral mısın oğlum sen? Yo! Allah'ım salli ala. Arkadaş saklan. Hadi arkadaşım saklan. Gitme oraya ya. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu maçı kazanmamız lazım. Buralar, buralar, buralar. Evet. Saklanalım mı arkadaşlar? Hayır gitme ya. Ölecek şimdi arkadaş. İnşallah ölecek. Abo öldürmüş vallaha. Biz ne yapacağız? Buraları tek kaldık burada. Buralar, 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 buralar. Abo nasıl güçlüymüş abi. Bana bu çıksa maksimumlarım ben. Buraya gelmeseydi iyiydi ya abi. Allah belanı. Burayı öldüm. Bir tane daha. Yapabiliyorum. Ben de geliyorum arkadaşlar. Gaza geldim. Ben bas gaza işte sana da var mısın yok musun? Ben de bu yarışa ayos. Allah'ım yarabbim şarkı söylüyorum. Neyse ikincilik değil buralar.
Evet arkadaşlar. İstek gönderiyorum. Kulübümde gösterdim arkadaşlar sizi. Evet, arkadaşımız kabul etmiyor. Neyse. Hadi ya. Neyle gelecekse gitsin. Bibi bay bay. <laughs> Bir aralar eski hesabımda vardı Bibi. Görmüşsünüz, diğer Efenama'da vardı. Eski hesapta vardı ya. Aga be, üzüldüm ya. Bu hesap ondan da kötü. Allah, internetim donuyor arkadaşlar. Ayvayı yedik mi? Oyda bire. Arkadaş Allah ceza. İnternet. Kosmo internet. İnternet. Ben bir yandan kralsın arkadaşım. Kralsın. Kralım ama. Hayır. Gidin oğlum. Ana. Allah'ım. Ya eksi yedik ya. Öf ya. Bu ne abi ya? 5 eksi yedik ya. Allah Allah. Ne alayım? Ne alayım? Ne alayım abi? Ne alayım? Ne alayım? Ne alayım ben? Ne alayım abi ya? Vallahi Allah. Sorayım bir.
You try, you buy.
Ne alayım abi? Ne alayım ya? Vallahi ne alayım? Ne alayım buralar? Siz söyleyin ya. Bunu mu aldı? Bu da bunu da kaybedince ayvayı ye. Ne oluyor arkadaşlar? Görmedim mi ben onu?
5% discount on selected items.
No time, gotta move. Turbo time.
Bana sormuş o da. Neyi aldıralım arkadaşlar? Biz ne aldıralım? Lu Reis'i aldıralım. Lu Reis. Lu Reis. Onlar benim ama reisim. Baktım reisime. Ağladım yakandım reisimi. Lu Reis. Ben Lu Reis diyorum. Colette Reis. Daha sık videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza like atmayı ve like atmayı. Arkadaşlar. Koroner laf çıksa bana. Koroner laf çıksa bana çok iyi olur. Rof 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 diyor yani arkadaşlar, öyle diyor ya. Krallar sizi krallar. Kralsınız siz ya. Kralımsınız. Başımın üzerinde yerimiz var da bizim de. İstene kardeşim, öleceksin şimdi bak. Öldürürüm dedim mi? Allah! Dinom yes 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 yes. Hayırdır kardeşim, senin artistliğin kime? Anam ölecektim kendi tuzağıma. Arkadaşlar, Ramo ailesi ölmez. Bunu diyorum ben arkadaşlar size. Krallar. Tacınızı ekleyeyim sizin birazdan.
Arkadaşım da gidiyor. Edgar yapma be. Gel buraya. Ya bili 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 bili. Arkadaşlar, Edgar'a sopayı çekeceğim bir tane. Ultimi atacağım üzerine. Allah'ım belalar. Nereden çıktınız be siz? Siz nereden çıktınız? Hadi arkadaşım benim. Hadi reis. Hadi reis. Piri reis. Onu öldürürlerse her şey biter. Ve Allah'ım ya Rabbim. Sıfır aldık. Kim reistir? Ben neyle girsem ya? Gale. Gale Reis'le girdim arkadaşlar. Gale Reis. Gale Reis. Gale. Hayır. Birincilik bekliyorum Gale'dan ben. Gale Reis'imden. Birincilik bekliyorum ben arkadaşlar. Siz de bizim kanalımıza like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Kralsınız, cansınız.
I'm a coming, I'm a coming.
İnternet donmasa ben pro oynayacağım da donuyor işte. İnternet çekmeyince de donuyor biliyorsunuz arkadaşlar. Başka videoların gelmesini istiyor musunuz? Mesela Byron Reis. O türlü videolar atabilirim arkadaşlar size. Aga be, nasıl öldüm ya? Ben öldürüyordum onu ama. Ölmesin, dua edelim arkadaşlar. Dua edelim. Haydi arkadaşlar. Ölmesin arkadaşımız. Rörörü, rororu. Yes be, dualarım kabul oluyor. Edgar Suğa bizim halimiz. Aha, beni öldüren vicdansız. Anam, o da ölecek. Aga be, ben de üzüldüm ya. Gelsene hadi, adam sen gel. Hadi hadi korkak bebe. Arkadaşlar 500 daha 500 teneke miyiz lan? Neyiz arkadaşlar? Abu ayvayı yedik. Allah cezanızı versin. Al. Hadi. Hadi koçum. Kralsın diyecekken. Hayır. Hayır be, hayır be, hayır be.
No rest for the wicked.
Neye girelim buralar biliyor musun? O yok muymuş ya? Öf. Neyse buralar. Ne seçelim arkadaşlar? Vallahi bilemedim ki, krallar ya. Vallahi kral. Frank Reis. Ne seçtirelim arkadaşlar?
Edgar'ı seçtirelim arkadaşlar. Hazır verelim. Haydi. Atmak zorunda kalacağım arkadaşım bu arada arkadaşlar. Bu arada atmak zorunda kalacağım. Heh, girdi. Islık çalabilenler. Bu videoya abone olsun ıslık çalabilenler. Ben çok iyi çalıyorum arkadaşlar. Öğrendim. Bu maçta bitsin, kapatıyoruz krallar. Bu maçta bitsin, tamam, kapatıyoruz video arkadaşlar. Ben sizin güzel hatırınızı kırar mıyım ben? Hadi 2 olsun, 2. Bir tane iki tane görelim arkadaşlar, tamam. Ondan sonra kapatacağım arkadaşlar. Söz. La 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 la. Ben Frank'im. Baba. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hayır. Aga be. Aga be, aga be, aga be, aga be. 7 olduk, o da iyi bir şey arkadaşlar. Sevindim. Yine de iyi arkadaşlar. Oo iyi.
Let's see what's buzzing.
Frank Reis'im benim, ha ha yapar. Değil mi Reis? Bir maç daha. Bu son maçımız arkadaşlar. Unutmayalım. Siz de bizim kanalımıza like atıp abone olun. Like butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşımla video tarzları gelmesini istiyorsanız kanalımıza like atmayı unutmayın. Abone butonuna basmayı unutmayın. Banmayı unutmayın. Arkadaşlar bana istek atın. Kulübüme de katılın arkadaşlar. Tamam mı? Söz kabul edeceğim arkadaşlar. Kim atarsa atsın. Benim tanımadıklarıma ben atmam. Krallar iyi oynayanlara atarım ben bir de. Arkadaşıma giderse. Abo ayvayı yedik. Benim anam var mı içinizde bana yan bakan diyecek.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Uzak duralım da. Vallahi bizi öldürür mü öldürür bu. Bu kerat öldürür bizi diyorum arkadaşlar. İnternet çekmiyor ki abi.
Evet arkadaşlar. Gidip de geliyor arkaya. İnternetin yüzünden abi. Normalde şöyle de yok. Neyse arkadaşlar. Bayağı bir ilerlemişim. Yazın arkadaşlar. İlerledim ben abi. Hayır ya. Ne yapıyorsun abi ya? Haram olsun onun alanı. Ben alacağım bunu. Anam almayayım ya da abi. Vallahi billahi. Çin Seddi'ne gönderecek beni şimdi. Hayırdır koçum benim. Benim arkadaşlar yenildi. Maç bitti abi. Reisler ya. İyi güzel videoydu. Çıksın da konuşmamızı yapacağız. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzel videoydu. Siz de kanalımıza like atıp abone ve like butonuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar görüşürüz, kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Güle güle, bay bay reisler.